Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gamer Yaman'la Minecraft videosu çekiyoruz. Evet.
Ee, bu Minecraft sunucusunu açmak için çok uğraştık. Bunun için like alırım.
Bak Yaman, ben her videomda söylüyorum, like atmanıza gerek yok. Ben eğlencesine yapıyorum bu işi diyorum. Adam gelip like istiyor ya.
Arkadaşlar onu bile onu bile prim için yapıyor, sakın kanmayın.
Vallahi benim için yapmıyorum oğlum.
Arkadaşlar bu benim kanalıma güya bir yılda geçecekmiş. Ben de ona bir Robux vereceğimi söyledim. Bakın beni bir yılda geçmesi imkansız.
Sen, oğlum sen bana üç bin Robux dememiş miydin lan?
Bin dedim, bin.
Tamam arkadaşlar, pardon, çok özür dilerim. Ben üç bin dediğini zannedip üç bin dedim bütün videolarımda. Çok özür dilerim sizden, buradan da özür diliyorum.
Bu arada o takipçilerine söyle bana da abone olsunlar.
Arkadaşlar e, Gamer Yaman'a abone olmayı unutmayın ha. O da bu konularda bana çok yardımcı oluyor yani. Emeğimin yarısı onundur desem hakkıdır yani.
Ya bu YouTube kanalını ben sana açtırtmadım mı?
Evet, haklı. Arkadaşlar Gamer Yaman'a da abone olmayı unutmayın ha. Bana abone olmayın, ona abone olun.
Ben Ne? Ne dedin sen?
Bana abone olmayın, ona abone olun dedim.
He tamam, ben de sandım ki ona abone olmayın bana olun.
Yok öyle şey dedim, tam tersi.
Lan o zaman sen beni bir yılda geçemeyeceksin. Niye öyle diyor?
Ne bileyim oğlum, diyesim geldi. <laughs> Kendime hava hava havalandım şu an bir.
Biliyor musun ben ee, e, çikolatayla, bu çikolata mı? Ne?
O o şey ben de bilmem.
Ha, kakao çekirdeği. Ben
Kakao çekirdeği yani. Ondan ağaç kesmeyi deniyorum şu an uzun uğraşlarla.
senin sesin geliyor ama nasıl
Ben ağaçın yukarı... Sen beni göremezsin şu an. Ben ağaç...
Göremem. Arkana bakar mısın?
Bakacağım bir dakika. Twerk mi atıyorsun? Kesin twerk atıyor. Oğlum ağaçta bir kırılmak bitmedi ya. Yapışkan tuşlar gelin.
Bak yapışkan tuşlar veriyor benim.
Ne oldu lan? Arkadaşlar bana twerk atıyordu kesin. Yüzde yüz diyorum bakın. Hadi oğlum gelişmemiz lazım. Akşam olacak.
Akşam mı olacak?
Evet oğlum.
Ben shift'e basınca yapışkan tuşlar veriyor.
Çok çok üst üste basıyorsan verebilir. Ee, arkadaşlar ben direkt basıyorum. Ben buna umurumda değil bu.
Ben bayağı yaptım hatta.
Ben de.
Ben şöyle çubuk da yapayım.
Birbirimizi öldürmek olsun mu?
Hayır lan öldürme, P V P olmasın.
Neredesin? Ev yapacak bir yer bulmamız lazım.
Tamam ben yeraltı evi yapıyorum şu an kendime.
Ee, seni bulabilirsem ben acaba.
Aga ben şu an...
Senin, benim blok kazma sesin geliyor ama geliyor.
Gel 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 bak buradayım. İsmimi görmüyor musun?
Görmüyorum.
Ama ben seni görüyorum ama bak.
Yukarıda mısın?
Altta alttayım ben. Maden kazıyorum, taş kazıyorum. Bak uzaklaşma uzaklaşma. Gel ter, tam ters yöne gidiyorsun. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Gördüm seni.
Ha bak buradayım.
Oğlum buraya mı geldin ya?
Ama taş kazıyorum ben burada.
Dur ben kendime crafting table yapmayı unuttum.
Çekil lan, burası benim evim. Git, burası benim evim.
O, aynı yerde yaşayacağım.
Ha doğru. Oğlum yanlış yere koydun ya.
Bana da taş versene azıcık.
Kazsana.
Ya ben mi kazayım?
Genişlet oğlum burayı.
Ya bu benimle intikam almaya çalışıyor. Ben onlara, ben ona videomla çalış çalış diyorum. Bu da bana çalış çalış demeye çalışıyor.
Çalış lan, burası benim videom, Allah Allah. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kendi mekanımda beni basıyor ya.
Oğlum.
Ben de şu ben şey yapacağım. Ben e, odun kazıp geliyorum.
Tamam.
Sen maden kaz, tamam mı? Ama vallahi aynı yerde yaşayacağımız için her şeyi bölüşelim, tamam mı?
Tamam. Bu arada şey, buranın koordinatlarını alsana.
Ama ben o koordinatları çok iyi bilmiyorum. Dur. Aldım.
Aldın mı? Ben buraya harika bir dekorasyon yapacağım. Dekorasyonu bana sal, tamam mı?
Kanka o bitince bunu da alsana. O bitince onu da kullan. Ben şuraya bir merdiven yapacağım. O, odunun varsa bana versene. Odunun varsa bana versene.
Ee, tahta mı yoksa direkt odun mu?
Çubuk.
Çubuk al.
Versene, full ver. Bütün çubuklarını ver.
Al full mü vereyim?
Ha. Hı.
Al verdim.
Oha.
Yanlışlıkla. Bak. Bütün tasarımı bana sal, tamam mı? Benim anam mimar, tamam mı?
Tamam yaman, bir dakika, iki dakika beklesene.
Tamam. Ee, sen git oraya, ben harika yeteneklerimle buraya bir tasarım.
Tamam. Tamam bir dakika, ben bütün eşyalarımı oraya bu...
İşte bütün çubuklarımı sana verdim. Ee, taş kazma yapalım.
Bir dakika kanka, ben gel gel ben sandık koydum sandık koydum. İçime yaramayanları bıraktım.
Buk sandığı koy. Buk tabela yapıp e, yanına buk sandığı yap.
Tabela yap, yanına bok sandığı yap.
Tamam sen yazsana, ben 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 oğlum ben tahta kazmaya gidiyorum.
Tamam.
Ben ben biraz şey yapacağım Yaman. Ee, keşfetip keşfet yapacağım. Sen, yani bir yerleri keşfedip geleceğim. Sen o sırada şey yapar mısın ya? Ee, ev falan yap bize.
Tamam, benim annem mimar oğlum, ne diyorsun?
Evet oğlum, senin annen mimar olduğu için.
Çok harika tasarımlar yaptım.
Arkadaşlar bu çocuğun annesi mimar, bu yüzden evi ona saldım. Ee, Yamanikoy. Ben şu an çok büyük bir ağaç kesmeyi deniyorum.
Şu an seni izleyiciler benim ne yaptığımı görse videodan çıkar.
Neden?
Bu
Lan kötü bir şeyler yazma bak, döverim sen.
kötü yapma. Tamam. Şimdi dur, tasarım yapacağım. Allah, ben yanlışlıkla F beş başladım. Bilgisayarı bozdum.
Lan ya oğlum.
Ha tamam, güzel.
Delirtecek bu çocuk beni ya. Arkadaşlar e, keşke keşke senin keşke dört kamera iki kamera olsa. Hem senin ekranını da gösterebiliriz.
Ha.
Çünkü böyle sadece benim ekranım gözükünce şöyle oluyor. Yani zaten alttan görebiliyor da insanlar. Belki hile yapmışızdır yani. Öyle bir etki yaratabilir. Ben düşünüyordum mesela e, bir tane YouTuber var. Adını söylesem adını söylesem linç yer miyim?
Hile yapmıyoruz arkadaşlar. Ya hile yapsak neden sence ormanda başlayalım yani?
Arkadaşlar cidden burada yani.
Ben şu an kendi emeğimle taş kazma, taş kazmayla kazmaya çalışıyorum. Buraya da dolduracağım böyle şeyleri.
Yaman ben bayağı bir taş kazdım, geliyorum.
Gelme, sana bir sürprizim olacak, daha fazla koy.
Ama oğlum crafting table'dan tekne yapmam gerekiyor.
Tamam hadi yap.
Bakmam bakmam. Sana bir sürprizim var. Geleceğim bir dakika. Baba. Yaman.
Aa,
<laughs> Yaman.
Creeper mı öldü mü?
Hayır. Papako öldü. Papako öldü.
Ne öldü?
Papako papağanımdı.
Aa, o papağanı sahiplenmiş miydi?
Evet. Ay sahiplenmemiştim. Tam sahipleniyordum. Veriyordum yem ona. Yanımda creeper patladı.
Kim sahiplenmiş miydi?
Bu da senin şansın.
Ya aga ya <laughs> ağlayacağım.
Oğlum, ben yanlış kadar
Ya ben acil Papako'nun mezarını yapmam lazım.
Ya tamam git yap, ben burada ev yapmaya çalışıyorum.
Ben de senin, ben de evimizin giriş yerini bulmaya çalışıyorum.
Bak burada burada ben buradayım. Aa, koordinatları almadım.
He tamam. Abi aldım da koordinatları çok iyi bilmiyorum. Bu da. Geldim. Papako. Papako'muz öldü.
Bak tabelaya bak. Bütün kuş eşyalarını buraya koy.
Tamam bir dakika. Bu da Papako'nun tüyü Yaman. Bu Papako'nun tüyü.
Tamam bak oğlum tabak koy.
Adını Papako koymuştum.
İsimle <laughs> yaptın mı?
Bir dakika çekil. Buraya Papako'nun mezarını koyuyorum.
Koy. Onun önüne tabela koyarım ben yazar.
Papako.
Tasarımı
Dur <laughs> şey, e, bir dakika. Ben ben yapacağım bu Papako'nun mezarını.
sen dur ben yapayım mı?
Yok ben yaparım. Pa pa ko.
Hayır böyle olmaz. Ya sana bir gör.
Nasıl? Nasıl olmaz?
Dur bekle şu crafting table'dan. Bekle sen daha oğlum mezar yapmayı bilmiyorsun ya. Bak bak.
Aga be Papakom öldü ya. Aga o benim üç saniyelik arkadaşımdı.
Dur bekle. Böyle değil, şunu kırmam lazım.
Kırayım mı?
Kır kır sen direkt kır. Tamam dur. Şimdi ee, alalım şunları. Bunu çekilir misin oradan? Bak kırdı. Bir de kaçmaya çalışıyor.
Ben ben evimizin şeyine bambu ekiyorum.
Bak şimdi. Mezar gör mezar.
Ama bambu çok hızlı büyüyen bir bitki galiba. Ya oğlum biz buradan nasıl geçeceğiz?
Ee, öbür taraftan geçemez misin kardeşim?
Kanka geçilmiyor ki.
Ee, tamam kardeşim hemen düzeltelim.
Geç kardeşim hadi. Hadi işine bak.
Papakon.
Bak bak mezarıma bak.
Dur oğlum, Papakon mezar tabelası böyle olmayacak. Bir dakika. Pa pa ko. İlk
Oğlum yine aynısını yaptın.
ev leştirme
Aynısı bu. Bu arada videoyu çekeli acaba kaç dakika oldu?
on üç sıfır yedi. Dur. on yedi kaçta öldü? on yedi on yedi beşte öldü galiba. yedi beş ölme dur. Ölme yedi bitti. Ben bütün eşyalarımı bırakıp şey aramaya gidiyorum. Maceraya atılıyorum ben.
Lan maceraya atma gece.
Ha.
İki dakikamız var.
Doğru, on dört oldu oğlum. Ama dur şu kömürleri kazayım ben.
Tasarımım nasıl bu arada?
İyi iyi. Anne annesine çekmiş.
He, boşuna adam mimar değil.
Yaman videoyu sonlandıralım mı?
Tamam oğlum bana ne soruyor? İki videoda soruyor.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Gel Yaman, bitireceğiz. Gel lan şuraya.
Merhaba.
Gel lan. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Buradan devam edeceğiz. Bay bay.
Evet, bir bölümü izleyin.